Ne oldu size? Neden birbirinize yardım etmiyorsunuz? Doğrusu bugün onlar birbirini yardımdan mahrum bırakıp azaba teslim etmişler. Acz içinde kıvranmaktadırlar. Birbirlerine dönüp itham ederek karşılıklı soru yöneltirler. Tabi olanlar önderlerine, siz derler bize en çok önem verdiğimiz taraftan sağ cihetten gelir, ısrarla size tabi olmamızı isterdiniz. Hayır, bilakis derler öbürleri, siz zaten iman eden kimseler değildiniz. Hem bizim sizi zorlayacak bir gücümüz yoktu ki, bilakis siz azgın bir güruh idiniz. Ne dersek boş, artık Rabbimizin azap hükmü hakkımızda kesinleşti. Biz hak ettiğimiz cezayı mutlaka tadacağız. Evet, sizi biz kışkırttık. Çünkü biz de azmış durumdaydık. O halde o gün hepsi azap çekmekte müşterektirler. İşte biz suçlulara böyle davranırız. Çünkü onlara Allah'tan başka ilah yok denildiğinde kibirlenip kafa tutarlar ve deli bir şairin sözüne bakarak hiç biz ilahlarımızı bırakır mıyız? Olacak iş mi bu derlerdi. Hayır, o deli değildir. O size gerçeğin ta kendisini getiren ve bütün peygamberleri tasdik eden bir Resuldür. Siz yarın ahirette elbette o acı azabı tadacaksınız. Ama aslında siz sadece yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Yoksa size bundan fazla bir azap verilmeyecek. Lakin Allah'ın ihlasa erdirdiği kulları yaptıklarının mükafatını kat kat fazlasıyla alacaklardır. Onların tarife hacet olmayan her yönden mükemmel bir nasipleri vardır. Onlara meyveler vardır ve onlar hep izzet ve ikramla ağırlanırlar. Naim cennetlerinde karşılıklı tahtlar üzerinde otururlar. Kaynağından taze doldurulmuş berrak mı berrak, içenlere pek hoş gelen, içinde zararlı ve sersemletici şey olmayan, sarhoş da etmeyen içecekler, dolu dolu kadehlerle etraflarında fır dönen hizmetçiler tarafından ikram edilir. Yanlarında kocalarından başkasının yüzüne bakmayan, yumuşak bakışlı, güzel gözlü, gün yüzü görmemiş yumurtanın pembe beyaz rengine, renginde eşleri de olacaklardır. Birbirlerine sohbete girerler. Derken biri der ki, sahi benim de yakın bir arkadaşım vardı. Yanıma gelir, iğneli iğneli, sen de mi derdi, bu masala inananlar arasında yer alıyorsun. Yani biz ölüp çürümüş kemik, toz, toprak haline geldikten sonra biz mi diriltilip hesap vereceğiz? Buna da inanılır mı?